Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak örgü ve videolarımı her zaman takipte kalabilirsiniz. Şimdi sizlerle çok kolay kare motiften bot patik modeli yapacağız. Bu benim ördüğüm bot patik modeli otuz altı, otuz yedi ve otuz sekiz ayak numaraları için uygundur. Diğer ayak numaraları için de videonun ilerleyen kısımlarında sizlere bilgi veriyor olacağım. Bunun için gerekli malzemelerim: patiklik ip kullandım, tek renk kullandım ve tığ olarak iki numara bir nokta yetmiş beş milimetre tığ kullandım. Kare bir motif öreceğiz. beş adet zincirimi çektim. Baştaki zincirime batarak bunu bir yuvarlak haline getirdim. üç zincirle bir üst sıraya çıktım ve ilk trabzanımı yapmış oluyorum. Yuvarlağın içine battım. İkili trabzan yaptım. Tekrar yuvarlağın içine battım. İkili trabzan yaptım. Bakın bu şekilde bir, iki, üç tane oldular. bir, iki, iki zincirimi çektim. Tığıma ipimi doladım. Tekrar yuvarlağın içine battım. bir, iki, üç. üç trabzanımı yaptım. bir, iki zincirimi çektim. Tekrar yuvarlağımın içine batıyorum. bir, iki, üç. üç tane ikili trabzanımı yaptım. iki zincir. Tekrar aynı yuvarlağımın içine batıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört defa aynı işlemi yapmış oldum. iki zincir. Buradaki baştaki zincirime batarak bu şekilde tamamladım. Şimdi ilmek kaydırarak şuradaki iki zincirli yuvaya gireceğiz. Trabzan üzerine basıyorum, ilmeğin içinden geçiyorum. Bakın trabzan üzerine batıyorum, ilmeğin içinden çıkarıyorum ve iki zincirli boşluğa geldim. üç zincir. Bu yine bizim ilk trabzanımız. Yanına iki tane trabzan yapıyorum.
Böylece üç tane oldular. iki zincir. Buralar bizim köşelerimiz. Tekrar aynı boşluğa batıyorum. üç tane ikili trabzan. İlk köşemi oluşturdum. Köşelerden köşeye geçerken araya bir zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doladım ve buradaki köşeye geçiyorum. bir, iki, üç. üç tane ikili trabzanımı yaptım. iki zincir, köşelerde iki zincir. Tekrar aynı yere batıyorum. üç tane ikili trabzan. Böylelikle ikinci köşemizi de yapmış olduk. Köşeden köşeye geçerken bir zincir, tığıma ipimi doladım ve bu köşeye geçiyorum. Aynı şekilde bu köşemizi de yapalım. üç tane ikili trabzan, iki zincir, yine aynı yere üç tane ikili trabzan, bir zincir. Üçüncü köşemi de yaptım. Dördüncü köşeme geçeceğim. Burayı da yapalım. Evet, dördüncü köşemi de yaptım. Bir zincirimi çektim ve buraya ilk trabzana batarak sırayı tamamladım. Bakın bu şekilde. Şimdi burada artık ilmek kaydırmadan şöyle yapıyorum. bir, iki, şöyle yapalım. Zincir çekmeden önce şöyle bir geriye batalım. bir, iki, üç. üç zincirimi çektim. Köşeden köşeye geçerken bir zincir çekiyorduk. Bir zincir daha çekelim. dört tane zincirim oldu. Tığıma ipimi doladım. Buraya köşeye girdim. Yine köşeyi aynı şekilde yapıyoruz. Köşelerimiz hep aynı. üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan. Köşemizi tamamladık. Sonrasında bir zincir çekiyorum ve burada boşluğumuz var bir tane, oraya batıyoruz. bir, iki, üç. üç tane trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çektim ve buraya köşeye geçiyorum. Köşelerimiz aynı. üç tane ikili trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan.
Bir zincir. Şimdi buraya tekrar boşluğa üç tane ikili trabzan. Bir zincir çekerek köşemize geçeceğiz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde ilerleyelim. Evet, son sırayı yaparken köşemi yaptım. Bir zincirimi çektim. İki tane trabzanımı yaptım. Üçüncü trabzanımız burada bir dört zincirimiz vardı. Onun üç zinciri olacak. bir, iki, üç. Şöyle üçüncüye battım. İlmeği içinden geçirdim. Bu zincirin üçüncü trabzanımızı yaptık. Burada da bir zincirimiz kaldı. Bakın böyle sırayı tamamladık. Şimdi burada tekrardan bir, iki, üç zincirimi çektim. Şimdi şurada bir zincirli boşluğum var. Oraya iki tane trabzan yapıyorum. İki trabzanımı yaptım. Bir zincirimi çekiyorum ve köşeye geçiyorum. Köşemi yapıyorum. Köşeleri yaparken biraz hızlı geçiyorum. Çünkü hep aynı işlemi yapıyoruz. Köşeyi yaptım. Bir zincirimi çektim. Burada bir boşluğum var. Oraya bir zincirli boşluğuma iki tane ikili trabzan yapıyorum. İki trabzanımı yaptım. Sonrasında üç tane trabzanım var. Her birinin tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Sonrasında bir zincirli boşluğa iki tane trabzan yapıyorum. Bu şekilde bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzanım oldu. Şimdi bir zincirimi çekiyorum ve köşemi yapıyorum. Köşemizi yaptıktan sonra yine aynı şuradaki işlemi tekrar edeceğiz. Böyle devam edelim. Evet, kare motifin örgüsünü tamamladım. Bana bu büyüklük yeterli geldiği için burada bıraktım. Siz daha büyük ayak numarası için örüyorsanız bir iki sıra daha fazla yapabilirsiniz. Küçük örüyorsanız bir iki sıra eksik yapabilirsiniz. Şimdi sıra sayılarını sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on beş sıra boyunca ördüm ben. Şimdi ipten, tığdan, örüşten Bunun büyüklüğü değişebilir. Bunun için sizlere ölçü vermek istiyorum. Toplamda yirmi dört santim uzunluğunda ördüm ben. Burası da yine yirmi dört santim genişliğinde. Kare bir parça olduğu için buradan ölçtüğümüzde de buradan ölçtüğümüzde de aynı yirmi dört santim genişliğinde. Şimdi şu şekilde ikiye katlıyoruz. Tersinden dikeceğiz bunu. İster bu ucundan ister bu ucundan katlayabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış. Şimdi ben böyle bu uçtan bu uca katladım. Sonrasında şimdi sayacağım. yirmi trabzan sayacağım. Bakın şuradan sayıyorum. Önce şu taraftan sayalım. iki, dört, altı. Şurada, şu kısmı saymıyorum. Köşeden. Şuradan başlıyorum. Bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Şuraya işaretimi koydum tığımla. Yine buradan sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Buraya tığımla işaretimi koydum. Buradan aşağısını böyle dikeceğim. Şu kısmı açık kalacak. Giyilen kısım. İğnemi, ipimi aldım. Şöyle tığımı çıkarıyorum. Burayı düğümledikten sonra dikmeye başlıyorum. Şöyle iç kısımdaki ilmekleri alarak dikiyorum. Bir taraftan da ipimi içeriden yürüterek kaybedeceğim. Şu şekilde bakın, bir buradan bir karşıdan iç taraftaki ilmekleri alıyorum. Bir buradan bir karşı taraftan örgü gibi yumuşacık bir dikiş yapıyoruz. Ayağı hiç rahatsız etmiyor bu şekilde. Böyle devam ediyorum bakın karşılıklı. Böyle devam edelim. Böyle bu kısmını dikeceğiz. Buradan sonra yine böyle dikeceğiz. Belli bir miktar diktikten sonra burada sizlere bir ölçü vereceğim. Burada kalacağız. Burayı farklı bir şekilde dikeceğiz. Evet, şimdi şu uç kısma kadar dikmedim. Bakın burada bıraktım. Şimdi sizlere burada bir ölçü vereceğim. Şöyle sekiz santim bakın. sekiz santimlik bir kısmı dikmedim. Şimdi onu şöyle ikiye katlıyorum. Yine tersindeyim patiğimin. İkiye katladım burayı. Şimdi şöyle buradan devam ediyorum dikmeye. Önce bu tarafı dikeceğim. Sonra bu tarafı dikeceğim.
Bu şekilde yine aynı stilde dikmeye devam edelim. Bu tarafı dikmesini bitirip diğer tarafı dikelim. Bakın şöyle oldu. Burası parmak ucu kısmı. Şurayı dikelim, sonra burayı dikelim ve dikimini bitirmiş olacağız. Evet, bakın buranın dikimini de tamamladım. Şimdi düz tarafını çevirebiliriz. Şurada ne kadarlık kısmı diktik, onu da bir ölçü olarak vereyim. Bakın şöyle on santimlik bir kısmı dikmişiz. Çok da yukarıdan dikmeyelim çünkü burası ayağa giyilen tarafı, ayağımıza giymekte zorlanabiliriz. Şimdi düz tarafını çevirelim. Bakın bu şekilde ayağa giyildiğinde gerçekten çok güzel duruyor.
Evet, bakın böyle manken ayağıma da giydirdim. Görüntüsü gerçekten çok güzel. Ayağı da çok güzel oturuyor. Böyle bunu tek renkte örebilirsiniz. Renk renkte örebilirsiniz. Gerçekten çok güzel olur. Elinizde kalan ipleri bu modelde de değerlendirebilirsiniz. Bir de böyle benim daha önceden ördüğüm vardı. Bakın bu şekilde. İkisi de çok güzel oldular. Umarım sizler de severek ve beğenerek benimle birlikte örersiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.